Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelen şu kutudan daha önce denemiştik. Görüntülenmeler elliye yükseldiği için ben dedim bir tane daha video çekeyim. Bakalım bu video nasıl güzel olacak diye merak ediyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. İzlemeden önce kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim sizlere. Bakalım bu sefer şansımıza güzel şeyler çıkacağına eminim. Kesin eminim. Evet bakalım arkadaşlar. İlk önce şu silahlara basalım. Tamamdır sanırım. Evet. Biraz bekleyelim. Tamam. Bakalım bunda ne çıkacak. Pek fazla bir şey inanmıyorum ama inşallah bir şey çıkar. Yok, çıkmadı. Şanslı arkadaşlar, bunda güzel bir şey çıkmadı. Bakalım diğer şansımız eğer burada kesin çıkar eminim. Buradan çıkmaz artık. Başka bir şey yapmak istemiyorum zaten. Evet neyse deneyelim bakalım. O yük, aşırı yüklenme oldu. Aşırı yükleme. Aşırı yükleme olursa zaten direkt güzel bir şey çıkar. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Bu ne lan? Stitch Bell Cover. İngilizce söylüyor. Vallahi ben de pek bir şey anlamıyorum. Ama güzel vallahi. Başlık güzel. Yani diğerlerden daha güzel. Bakın bu sefer bize buradan güzel bir şey verecek mi? Pek inanmıyorum ama inşallah güzel bir şey verir. Bakalım. Aslında diğer videolarda daha güzel olmuş. Bu videoyu da yanlışlıkla kaçırmıştım. Diğer videolarda arkadaşlar izlerseniz çok güzel olmuş. O videolarda oradan bakabilirsiniz. Bakalım bu sefer buradan bize güzel bir şey verecek mi? Pek inanmıyorum ama. Yani daha insanın sanırım seveceği videolar güzel oluyor. Neyse bakalım basalım bakalım. Bunda yüklenme oldu. İnanmıyorum güzel bir şey çıkacağına ama az yüklenme oldu. O M dört yüz on altı. Vay be. İnsanın en çok kullanacağız da. Bakalım bu sefer ne verecek? Ne merak, merak ediyorum zaten. Hızlı basınca güzel şeyler çıkıyor ha. Yani şu araç aracı da verse ama en sevdiğim set. Bakalım bu nasıl olacak? Yüklenme oldu. Bence buna güzel bir şey çıkar. Bakalım. Uçak. Biz uçak birincisi olur muyuz? Yok. Pek inanmam. Bakın buradan üç tane verdi. Bakalım belki bir tane daha açabiliriz. Evet açıyoruz. Onu da açalım bakalım ne verecek merak ediyorum. Umarım güzel bir şeyler veriyor.
Bakalım. Ama ilk önce hepsini tek tek basalım hızlıca. Çünkü hızlıca basınca güzel şeyler çıkıyor. Zaten insanın hayali zaten YouTuber'lar değil aslında ama iyi insanların olması daha güzel oluyor. Bakalım açalım bakalım bunu. Yükleme olmadı. Sizdeki sizden ki bir şey çıkmaz. He vallahi ben inanmışım. Neyse biz bakalım neler neler var. Bunu çıkarmıştık. Bu güzeldi. Maskeler. He güzelmiş. Ben sana M dört yüz on altıya bakalım. M dört yüz on altıyı merak ediyorum. He, bu Miramar'da bizim işimize yarar. Araç araç. Aracı ben çıkarmadım ki. Ha. Uçak desen uçak güzel bence. Neyse arkadaşlar diğer hesaba geçelim bakalım. Bu hesap iyi olmadı ama diğer hesap kesin iyidir. İnşallah şuradan elli tane bonusu verir. Güzel bir video olur. Hmm, dört tane tek verdi. De neyse bu değil. iki tane bundan verdi. Yani malzeme premium. Eh bu kadar. Girelim bakalım kutulara. İlk önce hangisini deneyelim? Askeri bir kere deneyelim bakalım. Çünkü şansımızı hepsini oradan atalım. Ne olur ne olmaz. Oo. Vallahi iyiymiş. Ne şans varsa orada atalım. Ne şans varsa. Zaten askeride bütün şanssızlıklarınızı çıkartın. Buraya gelin tekrar kutulara basın, tamamdır. Telefonlarda yüklenme gelince mesela P U B G bir kutu açınca güzel şeyler çıkıyor sürekli. Ya şu araca basınca bak neredeyse otuz tane kutu denemişim. otuz tane kutu denedim daha bir şey çıkmadı. Bakalım eminim bu sefer bir şey çıkar buradan. Pek inanmıyorum ama kesin bir şey çıkar. E deneyelim bakalım bir tanesini. Yüklenme geldiyse güzel bir şey çıkar. Bakalım bu ne? Bu ne lan? Ha, demek yüklenme gelirse de güzel bir şey çıkmıyor. Şansımız kötü. Neyse bir tane, bir tane daha deneyelim. Zaten <laughs> elimize hesap çok. <laughs> Yani bütün hesaplarda kutu deneyeceğiz. Bakalım bundan ne çıkacak. Oo, paraşüt iyi. İyi iyi de pek işimize yaramaz. Yani böyle daha güzel mesela destansı set ya da araç silah, destansı set, araç silah. O ikisini tek verseydi. Paraşüte gerek yok. Millet ne yapacak paraşütü? Sen direkt dalanlara bakıyor. Oyuna daha. Bakalım bu sefer bundan ne verecek?
Aynı. Neden bunlar böyle veriyor ya? Hızlı hızlı basan bakalım, bu hızlı bug oluşunda güzel bir şeyler veriyor. Bakın bu sefer bunda ne verecek? U M P. E güzelmiş. Güzel güzel. <laughs> Ha, hiç de güzel. Bakalım iki tane daha şansımız var. İki tane bonus, sekiz tane bonus var ama onun da sadece iki tane tek açabiliriz. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Diğer kutular onlar boşuna, en, en önemli olan zaten premium. Premium'da bu set çıksın, başka bir şey istemiyorum. Bu başlık yok, başlık berbat. Başlık berbat ama seti iyi. Başlık neden berbat? Çünkü kıyafet de çok fazla bağlı değil. Yani kıyafetin boğaz tarafına bağlı değil. Bakalım bu sefer burada ne verecek? Pek inanmıyorum ama inşallah güzel bir şey verir. Ama vermedi. Biliyordum. Bakalım. Belki yeni hesap açanlarda bu setler çıkar. Ama içlerinden sadece tek bir tanesi çıkar. Hangi destansı çıkacağı belli olmaz. Baksanıza emojisi nasıl güzel. Sürekli böyle dene dene. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Pek inanmıyorum güzel bir şey çıkacağına ama bakalım. Bu ne? Saç. Biz ne yapalım saç ya? Onu git kadınlara ver ya. Biz erkeğiz, erkekler saç istemez. Ama denese benim kuzenim ister. <laughs> Evet, sanırım başka bir şey kalmadı, evet. Bakalım nereye nereye çıkarmıştık. A V M desenimiz o vardı. O yüzden günlüktür. U M P'yi çıkarmıştık. Sonra araçlardan araç araç sana bir şey çıkarmamış. Evet. Paraşütü, paraşüt şu şu set aklıma geliyor. Kesin eski oyuncular bunları bilir. Heh. Dur şu malzeme, ay görev yerine girelim. üç tane. O sana bir tane deneyebileceğiz. Yok, denemiyoruz. Neyse arkadaşlar, diğer hesaba geçelim bakalım. Diğer hesap nasıl olacak? Evet arkadaşlar, diğer hesap, diğer hesaptan sadece bir tane tek e, bonus verdiği için, yani dört tane bonus verdi.
Geçtik bakalım.
Bakalım bu sefer bundan ne çıkacak. Yani pek inanmıyorum ama şu sete basınca güzel bir şey çıkıyor. Yani burada bir tane sete bastım mı, yani o set uğurluysa sana güzel şey veriyor. Ama başka bir set olunca uğursuz oluyor, güzel şey vermiyor. Bakın bu ne verecek? Aynı geçelim.
Hesaba geçelim.
Bakalım bu bize nasıl neler verecek.
Ya pek inanmıyorum ama askeri deneyelim bakalım. Şu şanssızlığı atalım. Şu üstümüze şanssızlığı atalım. Başka bir şey istemiyorum. Tamam ben diyorum şanssızlık bu bize hala veriyor ya. Bir tane tek verdi. Ne yapacağız o bir tane? Keşke çıkmasaydı, belki kutularda şansımız çıkardı ya. Şu araç, şu araç çıkmadı bir türlü. Araç çıksaydı var ya, başka bir şey istemiyorum. Zaten benim oyunda en sevdiğim ya emoji ya araç. O ikisinden birisi. Ha istersen e, M dört yüz on altı seviyeydi bu ziyara olsun ama ben e, ona bakmam. Ben sadece sete, setin emojisine bir de arabaya bakarım. Zaten benim daha önceki hesabımda gördüğünüz videolarda oradan kendime motosiklet çıkarttım ama sanırım herkes, evet, nadir bir motosiklet ama P U B G Mobile'e gelir, yani globale gelir. Globale gelince de herkes alıyor ya. Neyse bakın bu kutuyu da deneyelim. Bakın pek inanmıyorum güzel bir şey çıkacağına ama yok. Ben de inanmıyordum zaten. Şimdi buna geçelim. İki tane kutumuz var. Bakalım bu iki kutudan güzel bir şey çıkacak mı? Pek inanmıyorum ama şu hızlı hızlı basmayı deneyelim. Hızlı hızlı basınca sürekli bir şey veriyor. Evet. Bakalım. Birkaç tane daha basalım. Tamam. Şimdi bakalım bize ne verecek. Hmm, merak ediyorum. Paraşüt. O iyi, paraşütlüymüş. Ama ben bakmam paraşüte. Bakalım bu sefer de bu sete basalım. Bakalım bu set güzel bir şey verir mi vermez mi bilmiyorum ama. Evet denedik bakalım. Güzel bir şey verir mi bu da? Yok, o set uğursuzmuş. Neyse biz kıyafet nereye nereye çıkarmış? Bu kas günü. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür, teşekkür ederim. Sonraki videoda eğer daha fazla izlenme olursa bir tane video daha atarım. Görüşmek üzere.